Amerika'nın Arizona eyaletinde çekilen görüntüler iki ölümcül canlının mücadelesini gözler önüne seriyor. Birbirleriyle kıyasıya bir mücadeleye giren dev eşek arısıyla tarantula görenleri hayrete düşürdü. Tarantula şahini olarak da bilinen eşek arısı, tarantulayı avlamak için sokmaya çalışıyor. Yerde sürüklediği ve büyük pençeleriyle saldırdığı tarantula, eşek arısına yem olmamak için büyük çaba gösterse de arının zehri dev örümceği felç ediyor. Daha sonra tarantulayı yuvasına doğru sürükleyen eşek arısı, dev böceğin karnına yumurtalarını bırakıyor. Bu sayede çatlayan yumurtalardan çıkan larvalar örümceğin etiyle beslenerek gelişiyorlar. Amerika'nın Arizona eyaletinde çekilen görüntüler iki ölümcül canlının mücadelesini gözler önüne seriyor. Birbirleriyle kıyasıya bir mücadeleye giren dev eşek arısıyla tarantula görenleri hayrete düşürdü. Tarantula şahini olarak da bilinen eşek arısı, tarantulayı avlamak için sokmaya çalışıyor. Yerde sürüklediği ve büyük pençeleriyle saldırdığı tarantula, eşek arısına yem olmamak için büyük çaba gösterse de arının zehri dev örümceği felç ediyor. Daha sonra tarantulayı yuvasına doğru sürükleyen eşek arısı, dev böceğin karnına yumurtalarını bırakıyor. Bu sayede çatlayan yumurtalardan çıkan larvalar örümceğin etiyle beslenerek gelişiyorlar.